Kahramanmaraş Balık Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz.
Değerli konuklar, biliyorsunuz Kahramanmaraş tatlı su balığında Türkiye'de ikinci sırada yer almaktadır. Tarihi tabiatı Karşıyaka'da on sekiz tane tescilli ürünü, Akdeniz'in incisi kadim şehrimiz Kahramanmaraş balıkçılık alanında da kendi adından söz ettirmektedir.
Balık tüketiminin Türkiye'deki geçmişine bir baktığımızda en son noktada hakikaten istenilen seviyede balık tüketimimiz yok. Araştırmalar onu gösteriyor ki, en son araştırmalar, Türkiye'de kişi başına tüketilen balık miktarı sekiz kilogram. İnsanımızın fiziksel ve beyinsel aktivitesini artırma noktasında bir sürü bilimsel çalışmalar var.
Şiirin, edebiyatın, dondurmanın başkenti olan Kahramanmaraş'ımız, e, Kahramanmaraş'ımızda balık festivalini gerçekleştirmenin heyecanı ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Bu şehrin güzel evlatları var. Şehrinin kalkınması için kendi çaplarında hepsi bir alanında uğraş verirler. Balıkçılarımız da kendi alanlarında geçmiş yıllardan beri bunu yapıyorlardı ama birkaç yıldır daha profesyonel hale getirmişlerdi. Bu yıl bunun zirvesi olmuş.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Sayın Necati Ok.
Genellikle Rusya'ya ihraç ediyoruz. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet. Yani ciddi bir ihracatımız var burada Rusya'ya.